Son dakika, Afyon Dinar'da otobüs kazası. Ölü ve yaralılar var. Diyarbakır'dan Bodrum'a giden bir yolcu otobüsü Afyonkarahisar Dinar mevkiinde kaza yaptı. İlk belirlemelere göre sekiz kişi hayatını kaybetti. otuz beş kişi yaralandı. Kaza, Afyonkarahisar'da Dinarçay Karayolu Cebitaş rampası mevkiinde meydana geldi. Edinilen bilgiler göre, Diyarbakır'dan Bodrum'a gittiği öğrenilen S yüzüncü idaresindeki otuz dört S D yedi bin yedi yüz yirmi bir plakalı yolcu otobüsü sürücüsünün henüz belirlenemeye bir sebepten ötürü direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu kontrolden çıkarak şarampole devrildi. Kaza sonrası tam bir can pazarı kurulurken bölgeye çok sayıda jandarma, yüz on iki acil servis ve AFAD ekipleri sevk edildi. Olay yerine gelen kurtarma ekipleri otobüs içerisinden altı kişinin cansız bedeni ile yaralanan otuz beş kişiyi çıkardı. Yaralılardan durumu ağır olan iki kişi ise kaldırıldıkları hastanede vefat edince ölü sayısı sekize yükseldi. Kazada yaralanan yolculardan Adem Kara, olay anında yaşananları anlattı. Kara, kaza anında ben yarı uyanıktım. Adam, yani şoför uyudu mu, uyamadı mı? Ben günahı almayayım. Bodrum'a gidiyorduk, kaza altı gibi oldu. Devrilme anında yarı uyanıktım, aracın uçtuğunu gördüm. Bağırma, çağırma oldu, dedi. Öte yandan, kolundan yaralanan Kara'nın Afyonkarahisar Devlet Hastanesi'ndeki tedavisi devam ediyor.